Elbette. İşte, sizin melek dediğiniz, yalancı Kuma otuz yedinci bölüm için elli satırlık, tek paragraf, hikaye tarzında bir metin. Ceylan'ın, melek gibi, gördüğü herkesin bir gün mutlaka yüzünü gösterdiğini düşünmediği o akşam, konağın ağır kapıları ardına kadar açıldığında içeri giren sessizlik bile tehditkardı. Çünkü Karan'ın gözlerine bakmaya cesaret edemeyen Ceylan, herkesin önünde düşürdüğü maskelerin altında kalan o tek gerçeği saklamaya çalışıyordu. O da Emir'in, haftalardır Ceylan'ı koruyan masum bir kahraman değil, onları birbirine düşürmek için sinsi oyun kuran bir yalancı olduğuydu. Fakat Emir'in büyük bir ustalıkla kurduğu yalan ağı o kadar büyümüştü ki, Ceylan bile bir ara, belki de, diye başlamıştı şüphelerine, ta ki Emir'in gizli mesajları, Ceylan'ın adına yazılmış sahte notlar ve oyun gibi kurgulanmış bir kazanın arkasındaki gerçek ortaya çıkana kadar. Karan, Ceylan'ı kolundan çekip hesap sorduğunda Ceylan'ın sesi kırılıyordu ama yine de, ben kimseyi aldatmadım, diyordu. O an konakta herkes nefesini tutmuş beklerken Emir hızla içeri girip durumu tersine çevirmeye çalıştı. Ceylan masum, ben sadece onu korumak istedim, diyerek sahte bir üzüntüyle konuştu ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildi çünkü Elif, Emir'in Ceylan'ın odasına gizlice girip bıraktığı mektupları, sahte tanıklarla kurduğu planları ve Karan'ı kıskandırmak için hazırladığı mesaj kayıtlarını bir bir ortaya döktü. Ceylan'ın yüzü bembeyaz olmuştu, kalbi paramparça, gözleri yaşlı ama ilk defa hiç konuşmadan, sadece gerçeğin üzerine çökmesini izliyordu. Karan ise hem öfke hem hayal kırıklığı hem de derin bir kırgınlıkla Emir'e bakıyordu. Sizin melek dediğiniz, yalancıymış, diye bağırdığında konakta yankılanan sesi, herkesin içinde bir kapıyı kapattı. Emir'in yalanları çökerken Ceylan bir adım geri çekildi. Çünkü acısı Emir'den değil, Karan'ın ona inanmak yerine yalancıya güvenmiş olmasındandı. Karan ise Ceylan'ın kırılan bakışlarında kendi payını gördü ama gururu ağır geldiği için geri adım atmadı. Bu sırada Elif sessizce Ceylan'ın eline dokundu ve "Artık hiçbir şey saklanamaz," diye fısıldadı. O an Ceylan gözlerinden yaşlar süzülürken Emir'in karşısında dimdik durdu. "Beni değil, kendini kandırdın," dedi ve herkesin önünde Emir'in hayatından çekilip gidişini izledi. Karan, Ceylan'ın arkasından gitmek istedi ama adımlarını durduran şey hem geçmiş kavgalar hem de araya giren yanlış anlamalardı. Ceylan merdivenlerden inerken içinden, "Keşke melek sanmasaydım kimseyi," diye geçirdi. Arkasında bıraktığı sessizlik, konaktaki tüm yalanları bir bir ortaya çıkaracak fırtınanın ilk işaretiydi ve şimdi her şey, gerçeklerin acımasız yüzüyle yeniden başlamaya hazırlanıyordu. Dilerseniz bunun başlık önerileri, kısa özet, devam bölümü ya da fragman tarzı metin gibi versiyonlarını da hazırlayabilirim.